Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte evde yapılabilecek etkinlikleri yapacağız. Örneğin bir tane peçetemize bir resim çizeceğiz. Arkasına, yani şu tarafına onu aynısını çizip boyayacağız. Suya attığımızda da o çıkacak. Benim keçeli kalemim olmadığı için pastel boyayla yapacağım. Yani var ama okulda kaldı. Denemelerim var burada. Hemen başlıyorum. Ne çizsem hemen bir düşünüyorum. Ve buldum. Kelebek çizeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi hemen kelebeğimi çizmeye başlıyorum. Güzel bir şekilde. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben çizdim. Arkasına da çizdim. Arkasına çizerken videoyu durdurdum. Neden arkasına çizdim? Çünkü buradaki desen buraya geçmesi için. Şimdi hemen boyayacağım. Evet, şimdi renkleri seçtim. O renkleri alacağım ve buradaki kelebeğimi boyayacağım. Burada çıkan. Turuncu alacağım. Mavi alacağım. Kırmızı alacağım ve yeşil alacağım. Hemen boyamaya başlıyorum. Şimdi mavi rengimi kullanıyorum. Arkadaşlar ben tamamladım. Buraya aynısını çizdim. Arkalı önlü. Arkasına da çizdim ki aynı deseni buraya gelsin diye. İşte arkasını çizdim buraya gelsin diye. Buraya boyadım burada. Renklerin daha canlı gözükmesi için de arkasına da onların desenlerini boyadım. Şimdi sırada suya batırma işlemimiz var. Kap gelsin. Evet, suyum geldi. Şimdi burada resimlerim var. Önceden yaptığım resimlerim de var. Hemen atmaya başlıyorum.
Birinci resmimiz oldu. Evet, öbürünü çıkarttık. Başka bir kaba koyduk. Şimdi sıradakini getiriyorum. Bu birazcık yırtılmış. O yüzden dikkatli olmam lazım. Attım. Bu da bir çiçeğe dönüştü. Çok güzel oldu. Evet. Şimdi sıradaki resmimiz bayağı güzel. Attım. <laughs> Bir parlak. Evet, şimdi soracaksınız bunu neye benzettiniz? Ben bunu en sevdiğim flüt kaleme benzetmeye çalıştım. Bence benzedi. Sıradaki gelsin. Evet, şimdi sıradaki resmimiz çok tatlı bir şey. Bunu da içimden gelerek yaptım. Sevdiğim için. Evet, bu ayıcık da çok tatlı oldu. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.